Hüseyin Bey doktora gidiyor, şeker hastası kendisi. Doktoru ayakkabını çıkar, çorabını çıkar, şeker hastası. Ön ön yürü, parmakların üzerinde yürü, geri geri yürü, ayak topuğuna basarak yürü vesaire vesaire birçok e, deney yaptıktan sonra efendim e, sehpanın üstüne otur, oturuyor. İğne batırmaya başlıyor. Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Parmak uçlarından yukarı dize doğru hissetmiyorum diyor. O vay, o vay, o vay, o vay, doktoru o vay diyor. Ne oldu diyor? Diyor ki çok kötü. Hüseyin Bey diyor ki peki ne kadar zamanda nasıl iyileşebilirim? İyileşmek mi diyor? İyileşmek değil de hastalığı yavaşlatabiliriz diyor. Belki diyor.
Anlatmak istiyorum.
Evet.
E, direkt bir faydadan bahsetmek istiyorum. E, iki bin on altının Nisan ayında Ankara Numune Hastanesi'ne gitmiştim.
iki bin on altının Nisan ayında. Ankara Numune Hastanesi.
Nörolojiden randevum vardı. Nöroloji doktorunun yanına gittim. Sıram geldi. İçeriye geçtim.
Nöroloji doktoru.
Nöroloji doktoru, ben diyabet hastasıyım. Ayaklarımda e, dokunamıyorum. Çok sızlıyor. Yani elimle ayaklarıma dokunamaz oldum. E, çorabını çıkar, ayakkabını çıkar dedi. Paçanı çemirle dedi. Ayakkabımı çıkardım, çorabımı çıkardım, paçamı çemirledim. Düz
Yani birçok test yaptıktan sonra nöropati, şeker hastalığından dolayı periferik sinir, yani ayak uçlarından dizine kadar neredeyse sinirleri hissetmiyor. Doktor iğne batırıyor, batırıyor, batırıyor. O vay, o vay diyor. Ya ne olacak diyor. İyileştirmeyi bırak. Belki ilerlemesini belki durdurabiliriz diyor. Her neyse. O da bizim ürünleri almış, kullanmış. Aslan yelesi.
kullanabiliriz. Sevgili hocam,
Kurmar aslan yelesi. En sonunda uzun bir video olduğu için sadece son kısmını seyredeyim.
e, bin yılın en büyük Türk hekimi, bu ürünler için, bu çalışmalarınız için Allah binlerce kez razı
E, bin yılın evet bin yılın en büyük Türk hekimi diyor. Allah sizin bu çalışmanızdan dolayı razı olsun diyor. Neden böyle diyor? Çünkü aslan yelesi Gurmar, sarı kantaron. Tabi Ormus Gold, pardon, Ormus Gold set olarak kullanıyor. Şeker hastalığına karşı. Yani böyle bir hastalığı tedavi etmek mü- mümkünmüş demek ki. Artık yürümekte zorlanan sinir uçları ayak bileğinden yukarı kadar, dize kadar hissetmiyor. Bu hassas bölgedeki sinirler adeta ölmüş. İğne batırıyor doktor, hissetmiyor. Fakat bu ürünleri kullanarak ne oluyor? Kendine gelmiş, iyileşmiş.